Herkese merhabalar sevgili arkadaşlar. Aralık ayı detaylı burç yorumları için on iki burcu tek tek yorumlayacağız. Öncelikle yapacağınız eylemler, alacağınız kararlar, kariyer, iş, para konuları ve aşk hayatınız veya ikili ilişkilerde nasıl ilerleyeceksiniz diye tek tek detaylı bir şekilde açılımlarımızı yapacağız her ay olduğu gibi. Biliyorsunuz ki otuz Kasım'da bir ay tutulması yaşayacağız. otuz Kasım'la birlikte Kasım ayını kapatıp Aralık ayına geçmiş bulunacağız ve bakalım nasıl etkiler alacağız tek tek inceleyeceğiz. Destek amaçlı kanalıma abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Sevgili yay burçlarını Aralık ayı içerisinde yapacağı eylemler, alacağı kararlar, kariyer, para, iş konuları ve aşk hayatlarında neler yaşayacaklar diye öncelikle kartlarımızı karıştırıyoruz. Şimdi burada geçmiş hanesindeki eylemlerinize baktığımda kupa üçlüsü kartımız geldi. Burada geçmiş hanesindeki hareketlerinizde belki bir ortaklık, belki kazançlı bir ortaklık için bir takım adımlar atma ya da işte burada kutlama yapılabilecek iş hayatınızda veya ilişki hayatınızda kutlama yapılabilecek bir takım durumlardan bizlere bahsediyor. Hem maddi hem manevi bolluk bereketi de tabii ki simgeliyor. Size iyi gelebilecek bir ortaklık. Burada baktığımızda kutlama düğün enerjisini de içinde barındırdığı için yani geçmiş hanesindeki eylemlerinizde bir kutlama, bir düğün enerjisi, böyle arkadaşlarla eğlenme durumları söz konusu olmuş olabilir. Fakat burada dikkat etmeniz gereken gölge yana baktığımızda şimdi geçmişteki eylemlerinizde yaptığınız şeyler birazcık yakın çevrenizdeki arkadaşlarınızı rahatsız etmiş olabilir. Çünkü burada aslında bunlar sizi seven arkadaşlarınız fakat birazcık böyle içten biraz kıskançlık, belki sizi aşağıya çekme, belki bazı şeyleri sizden gizleme durumları da söz konusu olmuş olabilir.
Aralık ayı içerisinde yapacağınız eylemler doğrultusunda, şimdi burada riskli yatırımlara girmeyin çünkü biraz burada parasal anlamda e, zorlanabileceğiniz zorlu koşullara işaret eden tılsım beşlisi kartımız geldi. Yani burada aşk hayatınızda da ya da işte iş hayatınızda da hangisinde deneyimleyecekseniz artık bunu Aralık ayı içerisinde göreceksinizdir. Ya ilişkilerde ya aile hayatınızda ya evliliğinizde ya da iş hayatınızda parasal mevzularla bağlantılı olarak bir takım zorlanmalar, biraz böyle dibi görmeler, biraz yalnızlık hissiyatı, işte ilgi sevgi yoksulluğu hissetme durumları olabilir. Karşınızdan istediğiniz ilgiyi, sevgiyi görememek, belki destek görememek, belki parasal anlamdaki sorunların evliliğinize, ilişkinize yansıması da söz konusu olabilir. Biraz daha kendinizi garantiye alarak ilerlemenizi Aralık ayı içerisinde tavsiye ederim. Çünkü burada belki çalıştığınız kurumun, iş yerinizin iflası, e, parasal konularla ilgili bir kayıp, e, belki iş yerinizdeki işte zorlanmalardan ötürü e, burada sizi de etkileyebilecek bir takım parasal konular Aralık ayında gündeminizi oluşturabilir. Daha garantici olun, daha, daha temkinli ilerleyin. Çünkü burada işten ayrılmalar, işten çıkarılmalar, belki işte Aralık ayı içerisinde hareketsel bir eyleme geçeceksinizdir. İşinizi bırakmayı düşünüyorsanız da bu süre zarfında bırakmayın. Çünkü burada zorlanacağınız koşullar, sıkıntılı süreçler sizleri bekliyor diyebilirim. Yani bu parasal konular mevcut ilişkinizi de etkileyebilir. Hatta dün neydik, bugün ne olduk e, olgusuna da varabilirsiniz. Gelecek hanesinde ise burada şimdi tılsım dörtlüsünün gelmesi ise e, burada parasal anlamda sıkı, cimri, pinti insanlarla uğraşma. Şimdi geçeceğiniz hareketler doğrultusunda, yapacağınız eylemler doğrultusunda gelecek hanesine baktığımızda tılsım dörtlüsünün gelmesi. Bir önceki kartımızda da tılsım beşlisi gelmiş, gelmişti. Yani burada Aralık ayı içerisinde zorlanıp belki parasal anlamda paranızı istediğinizde ya da işte karşılık görmeyi beklediğiniz mevzularda biraz cimrilik, pintiliklerle karşılaşabilirsiniz. Yani e, karşınızdaki insan aslında size ne kaybetmek isteyecektir ama ne de sizin için bir şey yapmak isteyecektir. Bunu ilişki bazında da tabii ki düşünebilirsiniz. Yani burada belki bir şeylerin karşılığını görmek isteyeceksiniz ama hep pinti, hep cimri insanlarla, sevgide, ilgide cimrilik de olabilir tabii ki bu. E, bu kartımıza nazaran baktığımızda destekleyici bir kart geldi çünkü. E, yani gelecek hanesinde e, bir şeylerin karşılığını, bir şeylerin kaybını e, yaşamaktan korkabilirsiniz. Yani bir şeylerin karşılığını beklerken ya hayatınızdaki insanı kaybetmekten ya da işte bu parasal konularla ilgili kayıplar yaşamaktan korkabilirsiniz. Ama e, siz de burada belki e, karşınızdaki insanı kaybetmekten korkacaksınız ama ne adım atmak isteyeceksiniz ne de bir şey yapmak isteyeceksiniz. Böyle ikircikli bir takım durumlar var. Yani bekarsanız ya da evliyseniz gelecek hanesinde aşk hayatınızda belki hayatınızdaki insanı kimseyle, kimseyle paylaşamama durumları, gerek ailenizle gerek arkadaşlarıyla veya dışarıdaki çevreyle kimseyle paylaşamama durumları, biraz daha sıkma, biraz daha boğma, işte aşkta, sevgide e, Biraz daha böyle kıskançlıklar oluşabilir. E, belki işte ilgide, sevgide cimrilik gördüğünüzü düşünebilirsiniz. Parasal anlamlarda baktığımızda ise burada e, karşıdan dediğim gibi bir takım beklentiniz varsa e, cimrilik, pintilik görebilirsiniz ya da sizden bir şeyler bekleniyorsa parasal anlamda siz de elinizdekileri sıkı sıkıya tutma eğiliminde bulunabilirsiniz. Çünkü parasal konularla ilgili sıkıntılar yaşama. E, biraz da varken e, var yemez insanlar deriz ya, biraz daha sıkı tutma, e, böyle cimriliklere bürünme durumlarımız da söz konusu olabilir. Karar hanenize geldiğimde ise, şimdi burada geçmiş hanesinde e, kupa beşlisinin gelmesi pişmanlıklarla bağlantılı çalışabilir. E, belki işte geçmişte söylediğiniz laflardan ötürü pişmanlık duymuş olabilirsiniz, vicdan azabı duymuş olabilirsiniz, suçluluk duygusu hissetmiş olabilirsiniz. Bazı ilişkiler bitmiş olabilir. Bekarsanız veya evliyseniz bir şeyleri sonlandırma kararı almış olabilirsiniz. Çünkü ilişkilerde ayrılık habercisidir. Bazılarınız da ayrılık olarak çalışırken bazılarınızda da e, söylediği sözlerden ötürü pişmanlık duyma ya da işte duygusal olarak yıpranma, belki hayatınızda bir dönüm noktası olabileceğini düşünüp hani ben elimdekileri bırakıp gitmeliyim düşüncelerinde de olmuş olabilirsiniz. Yani kararlarınız bu doğrultuda da çalışmış olabilir. Yani burada geçmiş hanesinde aslında ilişkilerinizde, gerek evliliğinizde gerek ikili ilişkilerde bir şeyleri başarmış olabilirsiniz. Yani böyle burada başarılan bir şeyler var, ilişkide yol kat etme var ama belki de siz başardığınız bu e, dönüşlerden memnun olmamış olabilirsiniz. Sanki size yetersiz gelmiş gibi bu duygusal tatminlik ve belki de bir şeyleri artık bırakıp gitmeliyim, daha mutlu olabilmek için bazı şeyleri geride bırakmam gerekli düşüncesi içerisinde olmuş olabilirsiniz. Tabii ki bu iş hayatınızla da bağlantılı çıkıyor. Çünkü yapacağınız eylemler ve alacağınız kararlar hanesi ortak çalışıyor. Artık hangi konuda deneyimlediyseniz bunu ya ilişki hayatınızda bu şekilde deneyimlemiş olabilirsiniz ya da İş hayatınızda bir takım ayrılıklar oluşmuş olabilir, işinizi bırakmış olabilirsiniz. Belki bir takım dönüşümler, belki işte hayatınızda dönüm noktalarını gerçekleştirmek için, burada mutsuz olduğunuz için belki de bir şeyleri geride bırakma düşünceleri içerisinde olmuş olabilirsiniz. Bununla bağlantılı kararlar almış olabilirsiniz. Çünkü e, sonlanma, veda, bitişlerle bağlantılı çalışan bir karttır kupa beşlisi. Burada bir şeylere veda etme, belki gerçek mutluluğu bulmam için bazı şeyleri geride bırakmam gerekli kararıyla bağlantılı durumlar söz konusu olmuş olabilir. Dediğim gibi tabii ki herkes ayrılacak diye bir kaydı yok ama e, bu, bu ilişki bazında veya iş konularıyla bağlantılı bir takım kararlar alma eğiliminde olmuş olabilirsiniz. Artık bu çabaladığım şeyler beni mutlu etmiyor, e, işte ya da beni tatmin etmiyor. Geçmiş hanesinde ilişkilerle alakalı kayıplar, ilişkilerle alakalı sıkıntılar ve kimseye söylenemeyen e, sıkıntı boyutlarından bizlere bahsediyor diyebilirim.
Yani bir yerden bir yere geçme isteğiniz de olmuş olabilir. Belki bir yere gitme, bir yerden bir yere geçme durumlarını da verebilir. Ya da bir işten başka bir işe geçme ya da bir şehirden başka bir şehire geçme bazı e, yaylar için de burada çalışmış olabilir. Fakat Aralık ayı içerisinde de şimdi Kupa sekizlisi kartımızın gelmesi. Burada Aralık ayı içerisinde gerek ilişkilerde gerek iş hayatınızda veya ailesel durumlarınızda, arkadaşlıklarınızda da olabilir tabii ki. Sanki burada kafanızda oturmayan, yolunda gitmeyen bir şeyler olacak. Acı verici bir gidişi sembol, sembolize ediyor. Burada Aralık ayı içerisinde partnerlerden biri evliyseniz evi terk edebilir. İlişkiniz varsa partnerlerden biri ilişkiden e, gidebilir. E, Burada cesaretinizin kırılması, adım atamama, e, belki de ilişkiden vazgeçişler, utangaç tavırlardan ötürü bazı şeylerden vazgeçme durumları söz konusu olabilir. İsteyerek bir ayrılık değil bu tabii ki. Burada çünkü sanki bir şeylere mecbur bırakılmış hissiyatı gibi bir şeyler oluşacak. Yani ayrılmaya mecbur bırakılmışsınız gibi, zorunlu itilmişsiniz gibi, yani kafanızda oturmayan şeyler, yolunda gitmeyen şeyler sizi etkileyecek gibi burada. Bunu iş hayatınızda da tabii ki değerlendirebiliriz. Yani e, mevcut işten ortağınız varsa ortak bırakabilir. E, ya da siz ortaklaşa bir iş yapıyorsanız ortağınız da aranızdaki bağları koparabilirsiniz. Çünkü ortak bir işten gidebilir. E, iş hayatınızda bir takım sıkıntılar, işten çıkarılmalar ya da sizin e, işi bırakmanız, istemeye istemeye de olsa kafanızda oturmayan şeylerden dolayı bırakmanız söz konusu olabilir burada. Çünkü bir takım adımlar atarken kendinize güven sorunu yaşayacaksınız Aralık ayı içerisinde. Gelecek hanesinde değnek şövalyesinin gelmesi. Şimdi burada bir takım kararlar alırken, şimdi Aralık ayı içerisinde dediğim gibi işi bırakma kararı, istemeye istemeye de olsa bir şeyleri sonlandırma kararı alabilirsiniz. Ama gelecek hanesinde fevri davranışlardan uzak durmanız gerekiyor. Burada ani ataklarla hayatınızda bir takım bir şeyler değişebilir tabii ki. Ee, bazen şans ve fırsatlardan bahseder ama fevri ilerlediğimizde, sinirle, öfkeyle ilerlediğimizde de tabii ki başka boyutlarda bir şeyler olabilir. İş hayatınızda bir takım kararlar alma eğilimi tabii burada gelecekte de çalışacaktır. Belki sınıf atlama, belki taşınma, taşınma kararı da alabilirsiniz tabii ki burada. Gerek evliyseniz, gerek çalışıyorsanız işinize bağlı, e, işinize bağlı taşınmalar veya işte evliliğe bağlı bir takım taşınmalar, ayrılıklara bağlı bir takım taşınmalar gündem halinizi oluşturabilir. Yani burada geçmişi göz ardı etmeden ilerlemeniz gerekiyor. Yani burada bir hamleyle hayatınız dediğim gibi değişebilir. İşte tabii ki bir başarıyı da vaat ediyor değnek şövalyesi burada. Kötücül bir kart değildir. E, ama dediğim gibi bir yerden bir yere geçme, iş değişikliği, taşınmalar ya da işte mevcut ilişkinizde bir sonraki seviyeye geçmek için bir takım hareketsel eylemlere geçmek, ama burada şimdi biraz patavatsızlıklar oluşabilir, biraz gelgitli ruh hali oluşabilir, biraz daha dengeli gidilmesi gerektiğinden ve E, öfkeli ve fevri davranışlardan da uzak durmanız gerektiğinden bahsediyor. Belki birçoğunuz yeni bir ilişkiye başlamayı düşünüyorsanız da hayatınıza gelen partner ani bir mesajla ya da ani bir şeylerle hayatınıza bir şeyler başlayabilir. Bunun kararını alabilirsiniz eğer bekarsanız. Fakat gelen kişi e, geçmişe çok takıntılı olabilir. Burada işte gel gitti tavırlar içerisinde olabilir, denge probleminiz olabilir. Siz de aynı şekilde bu tavırlar içerisinde bulunabilirsiniz. Genel itibariyle baktığımızda ise burada gelecek hanesinde alacağınız kararlarda birazcık böyle geçmişe takıntılı, kafanızı kurcalayan şeylerle alakalı kararlar olabilir bunlar. Para konularına, iş konularına geldiğimizde ise gerek çalışıyorsanız gerek çalışmıyorsanız para durumlarınızı kim, kimden karşılıyorsanız. E şimdi burada en çok mücadele isteyen kartımız, biraz da sert bir karakterden bahseden kartımız Değnek Yedilisi kartımız geldi. Şimdi siz geçmiş hanesinde çok bu parasal konularla bağlantılı olarak mücadele etmiş olabilirsiniz. E birazcık yer yer bu parasal konularla bağlantılı olarak sert bir karaktere bürünmüş olabilirsiniz. Ama bulunduğunuz alanı veya işinizi veya parasal konularla bağlantılı durumları hep bir koruma, hep bir gelişen ani durumlara karşı böyle savunur pozisyonda olmuş gibisiniz. E, her şeye rağmen bulunduğunuz alanı tabii ki korumak var ama e, birazcık burada işte ani gelişen durumlar, ikilemde kalmalar, iki seçenek arasında kalmalar veya iki iş arasında kalma da olabilir bu. Para konularıyla ilgili hep ikircikli durumlar söz konusu olmuş. Hatta kendi fikirlerinizle bile çatışmışsınız geçmiş hanesinde. Hep bir güç savaşı içerisine girmişsiniz. Aslında burada net bir karar verip belki de cesur davranmanız gerekiyordu kartımızın mesajına baktığımızda. Aralık ayı içerisinde ise burada Kılıç Şövalyesi kartının gelmesi. Şimdi Kılıç Şövalyesi'ni gördüğümüzde bu parasal konularla ilgili bileceğiz gibi bir takım tartışmalar, bir takım kavga enerjisi bize doğru yaklaşıyor. Yani Aralık ayı içerisinde bu parasal konularla ilgili gerek işte eşimizle, gerek parayı kimden sağlıyorsak veya işte iş yerimizdeki insanlarla, patronumuzsa veya siz iş sağlayan bir patronsanız çalışanlarınızla bir takım tartışmalar, sürtüşmeler oluşabilir. Kendinizi ifade edemediğinizi düşünebilirsiniz. Ağzınızdan çıkanları kulağınız duymayabilir. Ani öfkelenmeler, en son söyleyeceğinizi en baş söyleme durumları, kavga gürültünün bol olabileceği bir takım ortamlar ve rakipler, düşmanların belki de artması bu parasal konularla bağlantılı olarak size zıt çıkan insanlarla uğraşabilirsiniz. Yani aslında belki geçmişe yönelik problemleri kökünden çözmek için atağa geçme isteği olabilir ama bunu sanki böyle hep sinirle, öfkeyle, kavga enerjisiyle yapacak gibisiniz. Burada birazcık daha sakin olmakta fayda var. Yani o e, kavga enerjisinden uzak durmak, tabii ki mücadeleden kaçmamak. Yani tabii ki mücadele etmenizi burada söyleyebilirim. Mücadeleyi bırakmamanız gerekiyor ama e, biraz tabii ki sıkıntılar, kavga enerjisi, E, kavga gürültü bol olabilir diyebilirim. Çünkü gelecek hanesinde de kılıç onlusunun gelmesi. Şimdi burada e, belki bu kavga enerjilerinden ötürü gelecek hanesinde e, ağır yenilgileri kabul etmek, işte ihanete uğradım, arkamdan vuruldum, yalan dolanlarla karşılaştım, her şeyimi kaybettim düşünceleri içerisinde olabilirsiniz. Ruhsal ölüm, ruhsal acı, zihnimizde yaşadığımız derin acılarla bağlantılı bir karttır. Biraz sizi zorlayabilir gelecek hanesinde. Bu parasal konularla ilgili sıkıntılar yaşayabilirsiniz. İşte kayıplar yaşadım, her şeyimi kaybettim. Bu bilinçaltınızda bu şeyleri, e, düşünceleri fazlasıyla abartabilip derin acılar çekebilirsiniz. Çünkü burada maddi konularla bağlantılı olarak bir dibi görme durumları söz konusu. Belki çalıştığınız kurumun iflası ya da çalıştığınız kurumun parasal anlamda çok zora düşmesi ve tabii ki size etki etmesi ya da siz bir iş yapıyorsanız parasal anlamda biraz dibi görmek, bir takım ağır yenilgileri e, kabul etme durumları da e, gündeminizi oluşturacak maalesef ki. Ama tabii sabrettiğimizde, yani burada bir sarı renk enerjisi var. Bir şeylerin yola girebileceğini e, ama burada yapmamız gereken şeyin e, kılıçlar daha çok zihinle bağlantılı çalıştığı için zihnimizden o kötücül düşünceleri atmamız, e, sağlam bir şekilde ayağa kalkmamız. Tabii ki bir şeyler olabilir, üzücü şeyler yaşayabiliriz ama önemli olan buradan dersimizi alıp yolumuza öyle devam etmek. Hani her şeyimi kaybettim e, olgusuna varabiliriz. Biraz bu sizi zorlayabilir ama zihnimizde bunları büyütmemek, çıkış yolu aramak sizin için daha hayırlı olacaktır. Aşk hayatınıza geldiğimde ise şimdi geçmiş hanesinde birçok yay biten bir ilişkiye ikinci bir şansı vermiş olabilir. Evliliğiniz için içerisinde bir takım sorunlarınız, problemleriniz varsa tekrar bir şans verme eğilimine gitmiş olabilirsiniz. Ama burada karşınızdaki insandan bir takım sorumluluklar beklemiş gibisiniz. Yani evet, o şansı vermişsiniz ama sağlam ve kalıcı olabilmesi için belki de sorumluluklarını alması ve yerine getirmesi gerekiyordu ki sağlam ve kalıcı bir şekilde ilerleyebilmek adına. Belki bazılarınız da bekarsanız hayatınızda yeni bir başlangıçlar yapma eğilimine gitmiş olabilirsiniz. Yani birçok e, yay burada yeni bir sayfa, yeni bir girişim, yeni bir alan e, yaratmış olabilir hayatında bir takım sorumlulukları alarak veya işte e, evliyseniz de dediğim gibi bir takım sorunlar, problemler varsa e, ya da e, ayrıl barış bir ilişkiniz varsa tekrar bir şans vermiş olabilirsiniz. Ama dediğim gibi sorumluluk alınması sizin için bazı şeylerin kalıcı olabilmesi için, belki daha uzun süreli ilerleyebilmesi için önemli olmuş. Belki de çoğunuz geçmiş e, hanenizde burada sorumluluklar aldıysanız, tabii Satürnyen bir kart olduğu için de dünya kartı, e, geç de olsa bir şeylerin karşılığını almış olabilirsiniz. Bir takım ödülleri de toplamış olabilirsiniz. Çünkü reenkarnasyon kartıdır, değişim dönüşüm kartıdır. Burada bir şeylere sabrettiğinizde, gerekli sorumluluklar alındığında, siz de gerekli sorumlulukları aldığınızda aslında ödülünüzü geç de olsa ilişkinizden beklediğiniz karşılığı görmüş olabilirsiniz.
Şimdi burada Aralık ayı içerisinde tılsım üçlüsünün gelmesi. Şimdi partnerinize veya eşinize veya ailesel konularla bağlantılı durumlara burada daha çok bir şeyleri beğendirme, ortaya somut bir şeyler koyma, karşıdan da somut bir şeyler, elle gözle tutulur somut bir şeyler bekleme ve ortak bir paydada buluşma, işte karşı taraftan onay alma, beğen, beğendirmeye çalışma, bir şeyleri beğeniye sunma durumları söz konusu olacak. İşte bekarsanız belki biri için ortaya somut bir şeyler koymak, bir şeylerin onayına gitmek, ortak bir paydada buluşmak, hatta bekarsanız iş yerinize gelebilecek birileriyle tanışmak, bir müşteri olabilir bu ya da iş arkadaşınız, aynı ortamda çalıştığınız iş arkadaşınızla bir ilişki de yaşayabilirsiniz, başlatabilirsiniz. Burada evliyseniz, eşiniz aile işi yapıyorsa belki sizin önünüzden geçebilecek bir takım onay alma durumları ya da siz ailenizle alakalı bir takım işler yapıyorsanız eşinizin önünden geçmek veya işte eşinize bir şeyler beğendirmek durumları söz konusu olabilir. E, ya da aile içerisinde bir karlı ortaklık olacaksa e, büyük başarılar getirebilen durumlar da söz konusu olabilir diyebilirim. Gelecek hanesinde ise bir önceki kartımızı destekleyici kartlardan biri değnek ikilisi geldi. Aslında burada iş konularıyla bağlantılı. Belki garanti bir işi vardır eşinizin veya sizin ama siz ek bir iş yapma düşüncesine girebilirsiniz burada. Belki ufkunuzu genişletmek, belki vizyonunuzu genişletmek durumları söz konusu olabilir. Bazen de burada iki üçlünün yan yana gelmesi. Eğer ki yasak bir ilişki durumlarınız varsa, gerek evliyseniz gerek partneriniz varsa, şimdi üç sayısı ve değnek ikilisi, bazen baktığımızda da birilerine garanti görüp ufkumuzu, yönümüzü başka kişilere dönme durumları da söz konusu olabilir. Tabii ki birilerinde iş olarak çalışırken birilerinde de bu şekilde çalışabilir. Genel bir yorum, kolektife açılan bir yorum olduğu için her kombinasyonu burada anlatmak zorunda kalıyoruz. Yani dediğim gibi üçlü ilişki kombinasyonlarına maruz kalabilirsiniz veya siz yapabilirsiniz. Bu işin içine girebilirsiniz. Yani Aralık ayı içerisinde veya işte gelecek hanesinde burada ilişkilerle alakalı üçlü ilişki kombinasyonları gündeminizde olabilir. Karşı tarafa bir şeyleri beğendirme, ortaya somut bir şeyler koyma, belki kendinizi kanıtlama ve işte belki eşinizi veya partnerinizi garanti görüp yönünüzü başka insanlara dönme durumları da söz konusu olabilir. Burada yapmanız gereken rotanızı değiştirin. Aşkta veya ilişkilerde, evliliklerde basma kalıp düşüncelerden uzaklaşın. Evliliğinizle ilgili bir takım karar verme eğilimlerine gidebilirsiniz. Dediğim gibi rotanızı değiştirebilirsiniz. Ufkunuzu genişletmek adına yeni girişimlerde bulunabilirsiniz. Geleceğe dair yapabileceğiniz yenilik, değişim, dönüşüm durumları da söz konusu olabilir siz sevgili yaylar için. Detaylı aylık burç yorumumuz da bu şekildeydi. Destek amaçlı kanalıma abone olup videomu da beğenirseniz sevinirim.